Evet, Bayburt maçı sona erdi. Maç sonrası Berat Ali Genç'le birlikteyiz. Maç sonrası bir değerlendirme alacağız kendisinden. Öncelikle tebrik ediyoruz bu güzel galibiyet için. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederiz. 4 haftalık kötü bir süreç geçirdik. Bize yakışmayan bir süreç geçirdik. Bunu bir yerde kırmamız gerekiyordu. Bu maçı kazandığımız için çok mutluyuz. Bu kötü gidişata son verdiğimiz için çok mutluyuz. Artık yeni bir dönem başlıyor. Yeni hocamız geldi. Bundan sonra her şey çok daha farklı olacak. Biz kendimizden en ufak bir şüphemiz yok. Biz şampiyon olmayı istiyoruz ve bunu başarabileceğimizi de biliyoruz. Taraftarımız ve sizler bize güvenin. Her zaman arkamızda durun. Bu takım sezon sonunda şampiyonluğa ulaşacaktır. Daha iyi oyunlar, daha özgüvenli oyunlar da gelecektir. Bu galibiyet bizim için çok önemliydi. Buraya gelen bütün taraftarlarımıza teşekkür ediyoruz. Bundan sonrası için her şeyin daha güzel olacağına inanıyoruz.
Peki bizler de tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.